Boyları metre cinsinden doğal sayı olan mavi ve sarı renkli iki çubuk uzunluk kaybı olmadan görseldeki gibi birleştiriliyor. Mavi renkli çubuk sarı renkli çubuktan daha uzun olduğuna göre y doğal sayısı en az kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi soruya baktığımızda sarı ve mavi çubuğun boylarının doğal sayı olduğunu görüyoruz ve ikisinin birleşiminin de kök 144 metre olarak verildiğini görüyoruz. Aynı zamanda mavi renkli çubuk sarı renkli çubuktan da uzunmuş. Buna göre mavi renkli çubuğun alabileceği en küçük doğal sayı değeri soruluyor bize. Şimdi burada kök 144'e baktığımız zaman aslında kök 144 dediğimiz sayı karekök içerisinde 12'nin karesidir ve dışarıya 12 olarak çıkacaktır. Yani iki çubuğun uzunluğu aslında 12 metredir. Şimdi burada mavi ve sarı renkli çubuğun boyları hakkında yorum yapacak olursak mavi çubuk sarı çubuktan daha uzunmuş. O zaman mavi çubuğun alacağı en küçük değer 7 metre, sarı çubuk da o zaman 5 metre olacaktır. Bizden y doğal sayısının en az kaç olduğu sorulduğu için mavi çubuğun da boyu bize kök y olarak verilmişti. Kök y 7'ye eşitse y kaçtır? Biz bunu arıyoruz. Burada şuna bakalım. Hangi sayının karekökü 7'dir diye baktığımızda buradan y'nin 49 olacağını göreceğiz. Doğru cevap C seçeneği olacak.